Değerli Gazetecorlu izleyicileri, Reşadiye Mahallesi'ndeyiz. Siyasetinde Çorlu'da özellikle son dönemde ismini yaygın bir şekilde duyuran isimlerinden Cumhuriyet Halk Partisi basın ve halkla ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısı Sayın Müjdat Uysalcan. Efendim biz de Reşadiye Mahallesi'ndeyiz. Gördüğümüz kadarıyla sizler de burada aynı zamanda boş durmayıp bayram öncesi vatandaşlara, esnaflara maske dağıtımında bulunuyorsunuz.
Evet, tabii bayram öncesinde hem esnaflarımızın, vatandaşların bayramını kutlamak hem de onların maske ihtiyacını bir nebze olsun karşılamak amacıyla dedik mahallemizde bir dolaşalım ve hal soralım. Esnafımıza hayırlı işler dileyelim ve akabinde de bayramları kutlayalım. O yüzden geldik, burada dolaşıyoruz. Onlarla olmak burada çok güzel. Hep beraber mahallemizde hem sorunlarımızı konuşuyoruz, onları dinliyoruz. Dolayısıyla bayram öncesi bunu yapmamız gerektiğini düşündük ve buraya çıktık.
Yani işlerinizden arta kalan zamanlarda da boş durmuyorsunuz. Sizleri Çorlu'nun hemen hemen pek çok noktasında da görebilme şansımız da oluyor. Özellikle pek çok yerde de karşılaşıyoruz sizlerle. Herhalde bunu neye borçlusunuz?
Siyaset yaptığımız için bunu yapmak zorundayız. Vatandaşla el ele, vatandaşın içinde onların sorunu dinleyerek ve çözüme ulaştırmak için çaba göstererek onlarla birlikte olmak zorundayız. Tabii ki her yere çıkmak, her yerde olmak zorundayız. Bu bizim zorunluluğumuz aslında baktığın zaman.
Peki Sayın Başkanım, yani parti içerisindeki çalışmalar nasıl gidiyor? Özellikle sizin biriminizde, kanadınızda Cumhuriyet Halk Partisi Çorlu İlçe Örgütü nasıl şu an? Bu pandemi süreci de var çünkü aynı zamanda.
Tabii örgütümüz şu an tabii ki pandemi sürecini iyi bir şekilde atlattığımızı düşünüyorum. Parti çalışma devam ediyor. Özellikle hem vatandaşlarımız sorunları hem farklı yerdeki sorunları gözlemleyerek, gerekli yerleri ileterek onları çözüme ulaştırmak için çaba sarf ediyoruz. Aynı zamanda üyelerimizle kontak halinde bulunup onların sorunlarını, ihtiyaçlarını dinlemeye çalışıyoruz aynı zamanda.
Peki medyayı nasıl görüyorsunuz? Aynı zamanda çünkü biriminiz parti içerisinde de medyayla da en sıkı ilişkiler içerisinde olan isimlerden birisisiniz.
Valla medya çok yoğun bir dönem geçiriyor bu pandemi süreci içerisinde. Çünkü onlar daha fazla çalışmak zorunda. Bütün çalışmaları takip etmek zorunda, onları haber yapmak zorunda. Size de kolaylıklar dilerim işlerinizi. Hepimiz için zor bir süreç tabii ki. Ama hep beraber gerekli önlemler alarak, gerekli çalışma yaparak bu süreci en kısa zamanda en iyi şekilde atlatacağımızı ümit ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ve herkesin bayramını kutluyorum buradan. Bütün vatandaşlarımıza sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar ve günler diliyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz efendim. Evet efendim, Cumhuriyet Halk Partisi medya ve basından sorumlu Başkan Yardımcısı Müjdat Uysalcan aynı zamanda Reşadiye Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlara maske dağıtırken kendisini yakaladık. Sizler için kendisine mikrofonumuzu uzattık. Bayramınızı da buradan tebrikledi. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle efendim.